Yaparlar abi. Bunları dile getirmemiz lazım bence abi.
Bence 2 ay ne diyorsun?
Böyle kendi kendine kimse Hayır.
Ya tabii tabii.
Şöyle bence yapmaz. Oyuncuların dile getirmesi lazım bir şekilde.
Mesela ismini değiştiren yayıncılar var full. Mesela onlar büyük ihtimal dile getirmişlerdir.
Çok mantıklı bir hareket.
Değil mi?
Yani bilmiyorum ki.
Onlar dile getirmiştir belki.
Olabilir. Adam level atlamış sonuçta. İsim değiştirmiş yani. Her gün her gün.
Aynen.
Onu da yapmıştır herhalde.
Aldın o destansı kaskı. Hangi kask?
Destansı kask.
Ha şey mi? Bende süreli var ya o. Bir de
Beyazı mı diyor çok çirkin olan?
ya zaten çok fazla destansı kask yok herhalde değil mi?
Yok abi çok az.
Kimse yok gibi.
Ufuk oraya inme ha. Hainlik yapma bak. Memo yok zaten. Ben çok mutluyum.
Çok geç.
İyi alıştım ya.
Artık çok geç.
Abi çok. Bunlar var ya. Bir yer göstermeyeceksin hemen.
Nasıl bir yer ki?
Ya şu baştan sona kadar şu ikiliye geliyorum. Gelmiyordu kimse. Şimdi onlar da buraya geliyor.
Ha,
Ne güzel lootum vardı ya. Ben o M4'leri nereden veriyordum sanıyorsun?
hadi. M4 yeri bulmuş.
Yok.
Bir de istiyor mu diyor.
Okey yani kaynaklar. M4 ise mi abi?
<laughs> Evet. Yani şu anlık bir bakayım ya etrafa.
Zaten ben de inşallah bulursun diye.
Aha. O M4 mü? Yok ya.
Bat
Birleşmişler. Mini olmuşlar.
Gelsin. Al.
Bak. Hasan benim yerden M4 buluyorsun. Aynı sanıyorum.
Elim takıldı.
Lan koruyunca da laf yiyorsun işte yapacak.
Ah be.
Ben de korumaya gidiyordum bir ara.
8x var ha Hasan, alacaksın mı? Ben bir tane aldım da. Ben mini kullanıyorum.
M24 var abi istiyorsan.
Kullanamıyorum. Ben M4 buldum.
M24 abi. Bot var burada.
M24. Oy. Çok güzel olur. Çok güzel. Ya hain Memo bugün bana bot vurdurmuyordu ya. Hepsini aldı ha.
Abi bot vurma zaten. Ben de vuracağım orada.
<laughs> Ya bir bırak ya. Bir baktık zaten sonuç aynı.
Tamam.
Bir şey değişmedi. O yüzden devam.
Nasıl değişmedi?
Değişmedi ya 9 falan. Ya 9 kill ya 8 kill ya da 12 kill almam gerekiyor.
Kaç puan veriyor?
Mesela 12 kill'e 8 puan nadir bir şekilde yaşanıyor.
Oy.
Ya zaten 8 olması
12 denedim mi? Bot vurmadı.
Oradaydı abi.
gerekmiyor mu ya? Botla birlikte ya. Botla vuruyor.
<laughs>
<laughs> Az daha tren çarpacaktı. M24 mi orada yoksa bot mu?
Ben daha bıraktım.
Ha öyle mi? Kardeş bak. Aa ben 3x bulmamış mıydım?
Attım abi, sen aldın mı?
Değil mi? Sen... Tamam.
4 de var abi.
Bu nasıl loot ya?
Arkadaşlar fake'lerimiz bitmeyecek. Birazdan yine fake atacağız. Bakayım.
Miramar puan veriyor muydu abi, denedin mi?
Arapçası Miramar diye. <laughs> Arapça yine mi Miramar?
Zaten isimleri zaten isimler hep Arapça da.
Ha.
Harita Arapça zaten ama şey okunuş olarak ben diyorsun sandım. Okunuş olarak Miramar demiyorlardır.
Aynen. Tabii tabii. Onu işte okunuş olarak şey yapmak istedim de. Miramar. O kadar değildir.
Yok abi, onu İngilizce okursun herhalde öyle.
Merma. Merma. Ah bak böyle bir şey olabilir ha. Merma.
Dur yazacağım.
Bak olabilir ha. Aynısı çıkacak bak görürsün.
Arapça çeviri yapacağım.
Hadi araç bulalım ya. Sadece bot vurmam gerekiyor. Puanı o veriyor. Aracımız yok. Nasıl yapalım?
Abi biz bunu nasıl çevireceğiz ya? <laughs> Arapça Asrabu diyor.
Asarabu mu?
He.
What?
Ama Arapçaya çevirip Arapça şeyi söylüyor Miramar'ın. O nasıl oluyor ya? Biz bunu şimdi Türkçe dinlemek istesek.
Ha.
Gerçi olmaz mı?
Şey yaz, tam ters şekilde yap işte. Asarabu yaz. O da Miramar desin belki.
Bakayım bir. Ama Miramar Türkçe değil.
O zaman full ghostlanacağız. Bunu söylememiz lazım ya.
Abi Serap çıkıyor. Ne alaka? Nereye?
Ölümüne bulsun.
Ya ben beceremedim galiba. Sen bot vurma abi.
Nasıl?
Bot sağlıksız.
La hain insan ya. Bırakın lan, ne alakası var? Memo bir şey uydurmuş. İlk ona gidip girmek için bir şeyler uydurmuş.
Bot da Memo çok haklı bu arada. Memo haklı, sonuna kadar Memo'yu destek. Sana gerçek adam lazım.
Ya he. Ya he. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Buraya 3 bıraktım Suat.
Hain insanlarla dolu etrafı.
Çap 3 mü bıraktım ha.
3-2 tane var kanki bende de silah yok ya. M200 ne ya?
Kardeş bak dün size dedim ki tamam vurun dedim. Ne oldu?
Hı.
Abi güzel puanlar aldın.
Habire eksi yediniz.
6 falan aldın.
Yok siz. Habire gittiniz eksi yediniz bir yerlerde kill almak için.
Abi normal. Yo vallahi billahi hiçbir şekilde kill
Evet.
Öldün ya.
almak için önden gitmedim.
Sen dün bizimle oynadın mı?
Ben normalde de böyleyim biliyorsun. Ben duramam abi.
Sen dün bizimle oynadın mı?
Dün oynadık.
Ben seni görmedim.
Nasıl?
3 oynuyorduk biz.
Bugün görmemişsindir.
3 oynuyorduk biz genelde.
Ne alaka?
Anladın mı? Anlamadın mı?
Oo anlamadım.
Ya bırak abi ya.
Sen ölüyorsun.
<laughs>
Adama bak. Ben normalde de yerimde duramıyorum. O yüzden ölüyorum.
Ben de duramıyorum. O yüzden kendimi tutmaya başladım işte. İzleyiciler çok tepki gösterdi ona. Benim de artık durmam gerekiyor mesela bir yerden sonra. Alıştırdım kendimi ama ya.
Abi abi sıkılıyor insan ya. Yoksa var ya.
Evet.
Durun, sıkılıyor insan ya.
Ama o kadar da değil. Lan senin yaptığın da...
Ben bir de beni biliyorsun. Ben var ya normalde tek başıma oynadığım zaman bile yerimde durmam.
Musab sen nerede öldün biliyor musun? Yani çok komik ama biz şu fırın aşağısında var ya, fırın evi var.
Nerede?
Hani eski bizim fırın şu an olmayan. Biz oradayız. Sen Toki'nin tepesinde öldün. Hatırladın mı? Dün.
Ne zaman?
Dün?
Dün mü?
Aynen, hatta biz geldik ya, biz de çıkamıyorduk az daha. Biz de kalıyorduk.
Abi dün sen başka bir şeyden bahsediyorsun. Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Hayır Ufuk. Senin araç yanıyordu Ufuk. Uaz vardı sende, hatırladın mı Ufuk?
Evet.
Heh. Nerede bayıldı bu arkadaş? Biz neredeydik?
Aramızda 5 metre var.
E ne alaka, siz orada ne yapıyordunuz?
Neyse bir fişek atmış.
O Furi'nin orada.
Biz 3 kişiydik işte, loot yapıyorduk. Sen bir tane buggy bulmuştun. Kaçtın gittin.
Araç aramaya gitmişimdir abi. Şeyde rotette ölmüşümdür. Ben hatırlamıyorum ama.
Ya bırak işi ya. Ufuk. Bir AVM'miz var mı ya?
Tek attım. Ha.
Aynen var.
Bir iki tane AVM lazım ya.
Ha AVM dedin ya abi.
Heh.
Çek çıktı buradan ha. Aa bir tane daha mı attınız?
Çek mi çıktı? He. Gönder gönder.
Nereden buldun ufak bir şey?
Hangarda da buldum ben. Keyif silah yanında.
Hain insan bir tane daha var hangarda.
Ben onu görmedim.
Yo.
Senin cebinde olmuş olmasın?
Yo attım işte.
Benim eski videom aklıma geldi ya. Aynı yerde iki işaret şey. Ah be.
<laughs> O videolar eskiden video tutuyordu.
Hangarda o da. Hangardaydı onlar da, biliyor musun?
Drop adası.
Evet.
Aynen.
AVM geldin.
Bende bir şey yok. Avuk çıkar şimdi. Bak mesela şu an Ufuk ölse abi suçlu mu oluyor?
Bu nerede ki?
Ufuk yok bak mesela Ufuk çok stabil bir şekilde gitti.
Şu an geliyor mesela.
O aracı aldı geldi. Onu görebileceğimiz pozisyonda.
Ha, oradan şans eseri bir ekip çıksa ve Ufuk'u vursa Ufuk suçlu mu oluyor?
Hayır, kesinlikle suçlu olmuyor. Çünkü bizim aracımız vardı.
Benim demek ki öyle oldu.
Senin de aracın vardı. Gittin sen. Sen araç aramıyordun yani, anladın mı?
Allah Allah. Şey var.
Aha geldi. Vallahi AWM geldi. MG3 var beyler.
Ben almayacağım.
Kask yeleğin. Ha ben aldım ama.
Ranger aldığın gibi ha.
Alırım abi.
Yeleğin kaç?
Geleyim 2.
Dur bunları şöyle atayım. Bunu almasın sen.
Ya hem kile çök. Hem yeleğime çök.
Yok şimdi adam gelir ben alıp getirip içeride verecektim sana eksi yeme diye.
Ya yayıncı bitmiş ya.
İşte sen beni yanlış anlıyorsun.
<laughs> Tamam tabii ya. Beyler aracımız yok değil mi? Ah be.
Abi altta bir buggy daha var sanki ya. Onu da alalım.
Tamam gel gidelim o zaman seninle. Bak ben gidiyorum.
Loot'u kaskı
Vay be ulan.
İşte bak
alayım mı?
Neyse.
burada da sen hata yapıyorsun mesela. Senin gitmemen lazım abi. Bizim gidip ölmemiz lazım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ufuk alsana bir. Ulan buna da AWM vermiyor.
Kasıyor kasıyor.
Ayıp.
Beyler. İsterseniz buggy'yi alın siz. Ben buraya gelen tehditlerle uğraşacağım.
Buraya 556 attım ha. 556 attım. Almak isteyen varsa.
Ama var ya yakınlarda kesin bir şeyler var. Aa botçuk musun sen? Aynen yabancı.
Sen diğer silahı aldın mı?
Kim?
Silah aldın mı?
Yo yo bende M4 var.
Oo çift şey yapacağım ben.
Ha, buradaki buggy değil miymiş?
Da oradaki silah benim silah.
Aldın mı? Ha tamam.
Aynen.
Aldın sıkıntı yok.
Buggy değil miymiş?
Mesela komp istiyor musun abi?
Kompum var.
Komp.
Komp yok ya.
Komp istemeyen var mı peki?
Ben
Tamam.
Ben abi.
Tamam sen zahmet.
var ya bir yere girip durdular sanki. Ama her yerden fişek atılıyor. Bak bak. Bitmiyordu.
Aynen abi çok bir şey katıldı ya. Herkes 3 olacak.
Aynen. Ama kaskları 3 olmayabilir. Eyvallah.
<laughs> İyiydi iyiydi.
Ama çok zor anlaşılıyor değil mi?
Yo ben direkt anladım abi.
<laughs>
Ufuk anlamış mı bir sorsan abi. Ufuk sen anla. Araç. Ha.
Evet.
Ufuk sen anladın mı kanki? Ne demek istediğini? Ufuk.
Duymadım.
Kesin duymamıştır. Hasan?
İlgilenmiyorum. <laughs>
Ya işte abimiz var ya.
Oo, genç ve hızlı.
Neydi?
AVM'si var ya diyor hani.
<laughs>
Kafaya headshot atacak kaslar olmayacak. Ben Ufuk için şu an tekrar.
Ufuk bence anlamadı ya.
Bence de anlamadı, duymadım dedi. Mantıklı bak, bu da zeki. Yani nasıl kaçacağını da iyi biliyor.
Roleplay mi diyorsun?
Tabii canım. Rol etle.
Köprüden ekip gelecek herhalde. Oo, kasıyor muydu?
Oğlum sağlam ekipler var.
Aynen. Öyle mi gidildi acaba?
Çok yakın geçti ya da durdu. Ben buradan geçeceğini sanmıyorum abi. O kolay düz yol varken.
Hala kasıyor.
Bak yine kastı. Bu da durdu aynen.
Buradalar. Adamların yerini buluyoruz böyle. Dedektör gibi, hadi bakayım.
Karşı hangar olabilir mi?
Allah Allah.
Hangarda bence ya.
Bence de hangar ya.
Hangar ya.
Ya da kıyıdan vurdu gitti abi.
Uzaktan gözüküyordu değil mi bir araç?
Yani.
Yatış söz konusu olabilir.
Acaba arabayı görünce pusuyorlar mı? Ne yapıyorlar?
<laughs> Belki de. Orası çok kasıyor ama hiçbir şey gelmedi. Hala bir umut.
Bir gitsene, bir daha kasarsa abi kesin hangar.
Ama araç yok ama ya. Orada araba yok.
Bak bak.
Abi bak yine kastı.
<laughs> Lan neredesiniz?
Burada bir yerde pusuyorlar. Net pusuyorlar.
Sol furi olabilir mi ya?
Ha?
Sol furi olabilir.
Aa var ya, orası dolu bence ya. Çıkmıyorlar bak.
Abi dediğim gibi aracı görünce çıkmıyorlar.
Şimdi bak yine kasacak değil mi?
Bende kasıyor hala. Burada yani. Yakın şu hangar ya.
Burada orada.
Net hangar.
<laughs>
Pusu var.
Adamlar şimdi lan bir gitmediler. Oradalar mı onu da bilmiyoruz da şimdi. Ama kasma var ya. Aşırı.
Abi var ya köpek balığı gibiyiz ha.
Kardeşim bak oturacağız bekleyeceğiz ha. Zaten araç değişikliği de yapılmış. Bir şeyler dönüyor burada ama.
Abi pusu varsa var ya pusuyu yeriz ha. Çok rahat. Boş ver abi.
Neyse gidiyorum ya.
Affedelim bu sefer. Hain insanlar.
Araç göremiyorum uzaktan da, anlamadım.
O yakıt kimde ya? Daha şey yapmadan basıyor.
Bende abi bayağı var o yüzden.
Bir ara Musab bakıyordu işlere ha.
Vay be ne günlerdi be.
<laughs>
Çıraklık.
Bıkmıyordu mazotçu diyordu sana. <laughs>
Galiba abi bilmiyorum ben çok benzetir. Ya
Ah be.
hayat böyle bir şey hata.
Bende de var şu an bir tane. Herkeste bir tane olsa yetiyor aslında ya oyun sonuna kadar.
Ama o zaman farklıydı abi. Bir benzinci vardı. <laughs> Oy.
Ay ne oluyor? Neredeyim?
Fena kastı takıldı.
Ben çeviremedim aracı ya. Bak böyle takılmalar yaşanıyor. Ondan sonra... Aha burada. Ay. Ne?
Balkona atmadı ya.
Aa ya duvar arkası öldüm. İki baygın yaptım abi.
Of. Abi siz ne yapıyorsunuz? Bir kişi kalmış.
Son adam. Son adam.
Eve bakıyordum ya ben.
Oğlum bu çocuklar ne yapıyor burada? Beyler.
Hangara bakıyordum.
Yatıyor muydu? Ben görmedim çünkü.
Ben eve bak.